Herkese merhaba. Türk İşaret Dili eğitimlerine başlamadan önce bilmeniz gereken çok çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Sessiz dünyanın sesi, sessiz dünyanın melekleri, sağırların kulakları. Toplum içinde iletişim problemi yaşayan işitme engelli arkadaşlarıma yardımcı olmak için işaret dili öğrenmek istiyorum diyen varsa oradan hemen koşarak uzaklaşacağız ve lütfen bu düşüncelerimizi değiştireceğiz. Neden? Çünkü Türk İşaret Dili eğitmenleri, çevirmenleri, tercümanları sessiz dünyanın sesi değillerdir arkadaşlar. Türk İşaret Dili çevirmenleri sağırların var olan seslerinin duyulmasına destek olan kişilerdir, aktivistlerdir ve hak temelli çalışırlar. Eğer böyle bir düşüncede biriyle karşılaşıyorsanız dediğim gibi lütfen oradan hemen kaçın. Çünkü sağırlar kendi sivil haklarını savunabilen liderlerdir. Sağırlar kendi çocuklarını yetiştiren öğretmenlerdir. Bunu lütfen unutmayalım.